Ev hanımlarına yönelik yapılan yardımlar özellikle küçük çocuğu olan ve maddi durumu yeterli olmayan aileler için geçerlidir. Ev hanımlarında çalışan aile bireyinin maddi durumu yeterli görülmesi halinde yardım yapılmıyor. Bu nedenle yardıma başvurmadan önce yardım almak için taşımanız gereken şartları değerlendirmelisiniz. Ev hanımlarına yardım. Ev hanımlarına yardım devlet tarafından dönemsel olarak tek seferlik olacak şekilde yapılıyor. Güncel yardımlar arasında ev hanımlarına yapılan 600 Türk Lirası yardımda bulunuyor. 600 Türk Lirası yardım ödemesi hakkında detayları sizler için derledik. Ev hanımlarına yönelik bebeği bulunan hanımlar için doğum yardımı ödeniyor. Doğum yardımı ilk bebek için 300 Türk Lirası, ikinci bebek için 400 Türk Lirası, üçüncü bebek için 600 TL'dir. Doğum yapan ev hanımlarına yapılan yardımlar hakkında detaylı bilgi için doğum yardımı seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Ev hanımlarına destek başvurusu. Ev hanımlarına destek başvurusu doğrudan e-Devlet üzerinden yapılmaktadır. E-Devlet kanalı ile yapabileceğiniz yardım başvuruları için arama bölümüne sosyal yardım yazmanız gerekir. Sosyal yardım almak üzere başvuru yapmadan önce şartları taşıdığınızdan emin olmanız gerekir. Ev hanımlarına yönelik destekler çocuklu ailelerde çocukların eğitimine destek olmak için devlet tarafından verilen yardımlardır. Bu yardımlardan faydalanmak için ev hanımlarına yönelik yapılan yardımlara sosyal yardım adı altında ulaşabilirsiniz. Başvuru yapmak için aşağıdaki adımları takip edin. E-Devlet uygulamasını ya da online olarak E-Devlet web sitesini açın. Sağ üst köşede bulunan giriş seçenekleri arasında kimlik bilginiz ile giriş yapın. E-Devlet portalınıza girdikten sonra arama bölümünü açın. Arama bölümüne sosyal yardım yazın. Sosyal yardım başvurusu seçeneğini açın. Karşınıza çıkan başvuru formunu okuyarak doldurun. Başvurunuzu tamamlayın. Başvurunuzun sonuçlanma süresi ortalama 15 iş günüdür. PTT Ev Hanımlarına Yardım Parası Başvurusu. PTT Ev Hanımlarına Yardım Parası başvuru kapalıdır. PTT tarafından verilen 600 Türk Lirası yardım emekli olan ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara yönelik gerçekleştirilmişti. Daha önce gerçekleştirilen ve artık aktif başvuru alınmayan bu yardım ev hanımlarına yapılan yardım ile karıştırılabiliyor. Ev hanımlarına yönelik yapılan sosyal yardım PTT tarafından emeklilere yönelik yapılan yardımlardan farklıdır.
Dolayısıyla ev hanımlarının başvuracağı yardımın PTT ile bir ilişkisi bulunmamaktadır. Yardım başvurusu için E-Devlet kanalı kullanılmalıdır. E-Devlet Ev Hanımlarına Yardım Başvurusu E-Devlet Ev Hanımlarına Yardım Başvurusu, Sosyal Yardım adı altında yapılmaktadır. Sosyal yardım olarak yapılan yardımlarda ihtiyaç sahibi olan ailelere yapılan genel bir yardım söz konusudur. Özellikle ailedeki birey sayısı çok olan, maddi geliri az olan ailelere yönelik ihtiyaç sahibi vatandaş yardımlarından faydalanmak için yazımızın yukarısında maddelendirilen yardım başvurusu yapma adımlarını takip edebilirsiniz. E-Devlet, ihtiyaç sahibi olan vatandaşların başvuru yapmak için kullanılabilecek ortak bir kanaldır. Başvurularda E-Devlet'ten faydalanılması başvuru bilgilerinin güvenliğinin teyidi için önem taşıyor. Ev hanımlarının yardım talepler için sosyal yardım başvurusunda bulunmaları yeterlidir. Ev hanımlarına yardım başvuru formu Ev hanımlarına yardım başvuru formu E-Devlet üzerinde bulunuyor. Sosyal yardım başvurusu yapılırken karşınıza çıkan form yardımın başvurusudur. Başvuru formunu doldururken bilgilerin doğruluğundan emin olmanız gerekir. Başvuru bilgilerinin doğruluğundan emin olmak için her bir bilgiyi okumalısınız. Sosyal yardıma başvururken ikametinizin nerede olduğu da önemlidir. Bir örnek vermek gerekirse, henüz ikametini aldırmamış olan yeni evli çiftlerden ev hanımlarının başvuruları babalarının yanında ikamet ediyor gözükmeleri nedeniyle reddedilebiliyor.